Selamlar arkadaşlar. Bugün size farklı bir bakış açısından bahsedeceğim. Epey önemli bir konu bu. Enerjinizi, verimliliğinizi, başarınızı kökten değiştirebilecek bir konu. Ben zamanında buna epey bir vakit harcadım. Hala daha bu konuda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ve bu benim daha verimli, daha etkili biri olmam konusunda, birçok işi kısa sürelere sıkıştırmam konusunda en önemli yardımcılarımdan birisi. Bir süredir bu videoyu çekmeyi planlıyordum. Çok faydalı olacak bence. Çayınız, kahveniz hazırsa hemen başlayalım. Şu an farkına varamıyoruz ama ömrün son demlerine gelince şöyle dönüp arkamıza baktığımızda ne yaptım ki ben o kadar sene, onca sene öyle nasıl da geçti diyeceğiz. Peki neden böyle oluyor? Çok basit, çünkü hiçbir şeye yetişemiyoruz. Eminim ki hepimiz tıka basa hayallerle doluyuz ama bir türlü onları gerçekleştirmeye vakit bulamıyoruz. İşte insanın T sıfır anında, yani her şeyden önce fark etmesi gereken şey bu. Hiçbir şeye yetişemiyoruz ve hepimiz verimsiz hayatlar yaşıyoruz. Dersler yetişmiyor, işler yetişmiyor, tatil planları yetişmiyor. Bir sürü hayalimiz var. Hepsi askıda, onlara vakit ayırmamızı bekliyor. Benim bu konuda bir çözüm önerim var ve bu videoda sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Çözüm önerimin ismi şu: öncelikçilik. İngilizce olarak essentialism ya da priorism olarak araştırabiliriz. Bu fikir bize şunu söylüyor. Önündeki konular, gündemler. Hepsini şöyle bir al. Sonra önceliklerini belirle ve artık o önceliklerinle ilgilen sadece. Çünkü böyle bir çağda neyi önceliklendirdiğin en az kim olduğun kadar önemli bir hale geldi. Öncelikçilik gerçekten önemli olana odaklanmanın bir pratiği arkadaşlar ve bu pratik kimin hayatına girerse girsin o hayata harika güzellikler katıyor. Benim hayatıma da katıyor. Birçok farklı alanda, birçok farklı işle uğraşmama rağmen hepsinin bir şekilde üstesinden gelmemin belki de en büyük tüyosu bu bakış açısına sahip olmam. Biliyorsunuz birkaç yıldır minimalizm konusunda videolar, içerikler üretiyorum. Azalmanın önemli olanları ortaya çıkarma konusundaki önemini daha önce de konuştuk. Şimdiye kadar on beş video birikmiş minimalizm serimizde ve hala daha o kadar güzel yorumlar gelmeye devam ediyor ki, o kadar çok insan yeni kararlarla yeni hayatlara başladı ki şunu çok net görüyorsunuz. Bir insan bu hayatta önceliklerini doğru belirlediğinde hayatı şaşırtıcı derecede hızlıca değişiyor. Çünkü az çoktur. Aza odaklanmak daha fazla sonuç verir. Hayata karşı, yaşama karşı, önünüzde hangi iş varsa onlara karşı seçici davrandığınızda özensiz işler yerini yüksek kaliteli sonuçlara bırakır. Seçici olduğunuzda çok ve boş gündemleri değil, az ve size faydalı olan gündemleri takip edersiniz. Burada birkaç sorum var size, hızlıca cevaplar verin. Bu hayatta tek bir şeyle ilgilenmen gerekse ne ile ilgilenirdin? Bugün sahip olduğun zamanın yarısına sahip olsaydın bugün ne yapıyor olurdun? Bugün sadece iki saat çalışma hakkın olsaydı neye çalışırdın? Tek bir arkadaş hakkın olsaydı çevrenden hangi arkadaşını seçerdin?
Yaz, kış birer takım kıyafet hakkın olsaydı şu an gardırobunda hangi iki kıyafeti bulunduruyor olurdun? Bütün ömrünü orada geçireceksin deseydim nereye seçerdin? Ve hayatında tek bir amaç olacak deseydim o amaç ne olurdu? Bu soruları dikkatlice notlar alarak lütfen ara ara tekrarlayın. Bunlar size en önemliyi seçtirme konusunda o konuda ısındıracak sorulardı. Yorumlarda paylaşırsanız da cevaplarınızı çok memnun olurum. Bir insanın öncelikleri oluşmaya başladıkça o kişinin tercihleri de değişmeye başlar. Örneğin bizim kültürde duygular genelde hayatın her alanında daha fazladır, daha ağır basar batıya göre. Örneğin birini reddetmek, birine hayır demek çok yanlış bir şeydir bizde. Öyle görülür. Aslında bu bizim önceliklerimizin olduğunu gösterir. Batı'da insanlar bize göre çok daha düz arkadaşlar. Çok net hayır diyebiliyorlar. Çok rahat reddedebiliyorlar birbirlerine ama işin güzel yanı şu, iki tarafta bu hayır demenin, reddetmenin birbirlerinden nefret ettikleri anlamına gelmediğini çok net biliyor. Gelin burada videoda bir önceliklendirme pratiği yapalım. Kanalda daha önce Eisenhower matrisini defalarca farklı videolarda konuşmuştuk. Biraz farklı bir şey olsun. Moskova tekniğini konuşalım. Nedir bu teknik? Konu ne olursa olsun yapacağımız işleri, gündemimizi, zihnimizi önceliklendirmeye yarayan bir şablon. Moskova kelimesindeki o bize yardımcı olsun diye varlar. Yani aslında M, S, V harflerini kullanacağız. M harfi must have kısmı. Must İngilizce'de zorunluluk belirtir. Bu kısma olmazsa olmaz amaçlarımızı yapmamız gereken şeyleri, hedefleri yazıyoruz. S harfi should have kısmı, yani İngilizce'de yapılmalılar listesi. Must kadar zorunlu olmayan bir ifade bu. Hayati kritik olmayan ama yapmamız da gereken şeyler burada oluyor. Tüm hobilerinizi buraya koyabilirsiniz örneğin. C harfi could have kısmı. Buraya da yapmasak da çok ciddi sorunlar olmayacak ama yaparsak da bize faydalı olabilecek şeyleri yazıyoruz. V harfi won't have kısmı, yani yapılmayacaklar listesi burası. Yeni bir hayata başlamanın en önemli kısmı da tam burası. Artık ne yapmaman gerektiğine, neyi bırakman gerektiğine karar vermek. Buraya yazdığımız şeyleri hayatımızdan tamamen çıkarmamız gerekiyor. Bu tabloyu her amaç için kullanabiliriz aslında. Yaşamımızı düzene sokarken, önümüzdeki bir sınav varsa ona çalışırken, kendi işimizi kurma sürecinde, bazı bilmemiz gereken hedeflediğimiz konuları öğrenme sürecinde, hayatımızın her alanında kullanılabilir bir şablondur bu. Yani konu ne olursa olsun tüm gündemlerimizi, tüm yapacaklar listemizi, uğraştığımız her şeyi bu Moskova tekniğine göre bu dört sütunluk şablona dağıtıyoruz ve bu önceliklendirme bakış açısını hayatımızın her alanına yayabilirsek eğer, bunun üzerinde gerçekten durabilirsek eğer aslında bir nevi neye dönüşeceğimize de karar vermiş oluyoruz. Bu şekilde anlatınca bir de kağıtla, kalemle, şablonla falan biraz gösterince her şey ne kadar kolaymış gibi gözüküyor, değil mi?
Şablona dağıt, ondan sonra önceliklerine göre sırayla, önem listene göre yapmaya başla. Bunlar zihinsel faaliyetlerdir arkadaşlar. Kalabalıklar zihinsel faaliyetleri sevmez. Çünkü insanın en büyük meydan okuması daima zihinsel sahada olmuştur. Bu sebeple de kalabalıklar bu konulardan öyle çok hoşlanmazlar. Çok da yapabildikleri şey değildir zaten. Neyi önceliklendirmesi gerektiğini, neyin kendisi için önemli olduğunu çok anlamazlar. Dünyanın çok büyük bir kısmı az önce şablonda dördüncü sütunda gösterdiğim won't have, yani yapılmayacaklar listesinde yaşar. Bayağı yaşamlarını öyle şeylerle meşgul olarak geçirirler. En iyi ihtimalle de could have, yani yapmasa da olurlar listesindeki şeyleri yaparak geçirirler. Kimler bunun farkındadır? Eğitilmiş bilinçler. Bunlar da genel nüfusa oranla çok az bir yüzdeyi kapsar. Zamanımızı çalan şeyler, iş koşturması, yaşam telaşı, gündem takibi, gelecek endişesi, bunlar bizim üretkenliğimizi, neye odaklanmamız gerektiğini, neyi önceliklendirmemiz gerektiği bilincini yok ediyor arkadaşlar. Üretken olmayan da, zihni aktif üretim için çalışmayan insan da bir köleye dönüşüyor. Kendimize gelmeye ihtiyacımız var arkadaşlar ve bu videoda bahsettiğim bu öncelikçilik fikri, bu bakış açısı bu noktada bence çok önemli. Hayatımızda karşılaştığımız her konuda, en felsefi derin konularda da, en yüzeysel günlük alışkanlıklarda, yapacaklar konusunda da bu bakış açısıyla bakabiliriz. Böylece hayatımızda gereksiz, ya yapmasak da olurdu işler yerine önemli hayallerimizi, umutlarımızı, başaracağımız harika şeyleri biriktirmiş oluruz. Umarım farklı bir bakış açısı, farklı bir fikir katabilmişimdir size. Eğer öyle olduysa başka insanların da böyle önemli konuları YouTube'da önceliklendirebilmesi için bir beğeni, yorum bırakırsanız sanırım daha fazla insana ulaşma konusunda yardımcı olmuş olursunuz. İlk kez bu videoda tanıştığımız dostlar da abone olmayı unutmasınlar. Bu kanalda faydadan başka bir şey görme şansınız yok. Söz veriyorum size. Son olarak da bir güncel bilgi vereyim size. Heyecanımı paylaşayım. Yeni kitabım Ne İçin Varsan Onun İçin Yaşa. Arkadaşlar bir kitap Türkiye'de on günde kaç adet satabilir? Bu kitap arkadaşlar on günde yüz bininci baskıya ulaştı. yüz bin kitap on günde sadece. İnanılmaz bir rakam. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum ve Instagram'da yorumlara bakarsınız inanılmaz güzel yorumlar geliyor. Her şey için çok teşekkür ederim size. Bütün kitapçılarda, bütün kitap satan internet sitelerinde zaten çok satanlarda şu an nereye baksanız görürsünüz kitabı. Bugün D and R mağazalarından, bugün yarın istediğiniz zaman D and R mağazalarından alabilirsiniz. Hatta arkadaşınızla gitmenizi öneririm. İkinci kitabım çünkü yüzde elli indirimli alacaksınız orada. Hepsi burada. B K M Kitap, Kitap Yurdu, kitap satan her yerde var. Bütün sitelerde var. Açıklamalar kısmına özellikle çok indirim yapmış yerleri koyacağım. Oradan da alabilirsiniz. Her şey için çok teşekkürler arkadaşlar. Gelen inanılmaz yorumlar için çok teşekkürler. Şimdiden herkese iyi okumalar ve kitabı okuyup bitireceklere de şunu söyleyebilirim belki. Yeni hayatınıza şimdiden hoş geldiniz.
Birkaç gün sonra yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
In no time, we gon' be right back. Right by my side like a monkey on my back. It's been a ride and we know when it's done. I guess you need the lows to know when you're up.